Son dönemde adından çok sık söz ettiren ve çoğu kişinin de merak ettiği, özellikle firma sahiplerinin ve sıkıntıda olan firmaların çok ilgisini çeken bir konuyu, Konkordato konusunu ele alacağız bugün. Nedir, ne değildir, eksileriyle, artılarıyla, şartlarıyla ve kimine göre kurtuluş rehberi, kimine göre ise iflasa daha kısa yoldan gitmenin bir yolu olarak görülen Konkordato acaba nedir? Bir şirket sahibiyseniz, bir ticari işletme işletiyorsanız, borçlarınızda sıkıntı yaşıyorsanız ki biliyorsunuz bu dönemde şu an son iki yıldır ülkemizdeki ekonomik dalgalanmalar, faizdeki yükselmeler ve bankalardaki kredilerin yoğunlaşmalara takılması, kredi vermemesi bankaların işletmeleri aşırı derecede sıkıntıya ve borçlarını ertelemek zorunda bırakmaya sevk etmiştir. Ve birçok müvekkilimizle beraber ülkemizdeki de binlerce kurum maalesef ya iflas bayrağını çekmiştir ya da iflas etmemek için iflas öncesi son çıkış olan Konkordato yolunu benimsemiştir. Peki Konkordato nedir ve kimlere göredir? Hangi şirketler Konkordato ilan etmelidir? Kendimizce size yol göstermek, doğrusunu yanlışını anlatmak istedim. Konkordato, İcra İflas Kanunu'nun iki yüz seksen beş ila üç yüz dokuzuncu maddeleri arasında düzenlenmiştir. Borçlarını ödeyemeyen veya ödeyememe tehlikesi altında olan borçlunun alacaklılara mahkeme gözetiminde anlaşarak borçlarını yeniden yapılandırmasını ifade etmektedir. Burada amaç sadece borçluyu kurtarmak değildir. Bunu böyle anlamamak gerekir. Borçlu şirket zaten Konkordato kurumu olmasa iflas edecek bir şirket. Ve iflas ettiği zaman da alacaklılar zaten alacağını alamayacak demektir. Yani aslına bakarsanız borçluyu değil de alacaklıların da alacağını almasını sağlamaktır Konkordato. Hem bu şirketi bir can suyu verip batmaktan kurtarır, hem de alacaklılara alacağını tahsil etme imkanı tanır. Aslına bakarsanız Konkordato iki taraf için de doğru ve iyidir. Tabii ki iyi niyet çerçevesinde yapıldığı sürece. Bunun kötü niyetli şekilde yapılması durumunda piyasayı kitler ve tabii ki bundan dolayı da birçok firmayı da kötü yönde etkileyebilir. Tabii bunu mahkeme ve Konkordato komiseri de özellikle denetlediği için böyle kötü niyetli girişimlere izin vermemektedirler. Süreç belli bir aşamada zaten tıkanmaktadır. Eskiden belki eskiler hatırlar, iflas erteleme diye bir kurum vardı. İflas ertelemenin yerini artık en güçlü hukuki kurum olan Konkordato aldı. Yani iflastan hemen önceki yol. Peki hangi şirketler Konkordato düşünebilir? Tabii ki çekleri yazılan ve icra takipleriyle boğuşan, her geçen gün yeni bir icra takibi başlatılma tehlikesi bulunan veya Çekleri yazılma tehlikesi bulunan, ödeyememe güçlüğü içerisinde olduğunu öngören şirketler başvurabilir. Bunun dışında bankalara kredi borçlarını ödemekte zorlanan ve ödeyemeyen şirketler de tabii ki konkordatoya başvurabilirler. Mali sıkıntıları yaşayan bu gibi firmalar icra takiplerine veya da kredileri artık gecikmeye girenlere ve ödeyememe güçlüğü çekenlere kıyasla aynı zamanda yani hiç bunları daha yaşamamış ama öngörülebilirlik kapsamında zaten sıkıntı yaşayacağını bilen firmalar da yaşamadan önce bu konkordatoyu ilan ederek firmasını icra takiplerinden koruyabilirler. Yani aslına bakarsanız en kaba tabiriyle doğru bir nefesle ve bir el tutulursa ayağa kalkabilecek firmalardan bahsediyoruz burada. Yani tamamen borca batmış, artık bitmiş, hiçbir şekilde aktifi kalmamış, borçlarını ödeyemeyecek olan durumdaki firmalar zaten konkordatodan yararlanamıyorlar. Çünkü konkordato'nun ön projesi, ödeme planları ve aynı zamanda bağımsız denetçiden alınacak olan raporlarda konkordato ilan ettiğinizde sizin alacaklılara ödeyebileceğiniz minimum taksitleri, maksimum borçların hepsini sizin mali verilerinize göre incelemektedirler. O mali verilerle ve o aktiflerle siz o borcu ödeyebiliyor musunuz? Ona bakarlar. Eğer siz o borcu ödeyemeyecekseniz zaten mali verileriniz buna uygun değilse zaten konkordato başvurunuz reddedilecektir. O yüzden aslına bakarsanız her kuruma uygun da bir kurum değildir. Her şirket konkordatodan faydalanamaz. Konkordatodan faydalanacak firma sadece belli vadelerde sıkışan borçlarını erteleyerek, esneterek borçlarını ödeyebilecek, bu sıkıntılı durumdan kurtarabilecek firmaları baz alır. Aslında iyi niyetli bir borçluysanız konkordato ve hukuk sizi korur ama kötü niyetliyseniz mahkeme çok sıkı denetim mekanizmaları işlettiği için bir noktada bu kötü niyetiniz ortaya çıkar ve daha da külfetli bir iflas süreciniz başlamış olur. Konkordato'nun belli türleri vardır. Mesela vade konkordatosu. Vade konkordatosu size en yalın tabiriyle söyleyeceğim şekilde bir yıllık borçlarınızı üç yıla öteleme konkordatosudur. Yani bir firma bir yıl içerisinde kendisine gelecek gelirlerle beraber ödeme güçlüğü çekiyorsa bunu üç yıla çekilir ve icra tehdidi de kaldırılır. Bu şekilde firma rahat rahat ödemelerini yapar, alacaklar da tahsil eder, borçlu da borcunu ödemiş olur. Piyasa rahatlar. Aslında konkordato'nun da amacı da budur. İkinci tür konkordato ise tenzilat konkordatosudur. Bu çeşitte ise borcunuz on milyonsa eğer bu borç altı milyonu silinir, dört milyonsa belirli bir vade içerisinde ödenmesi için mahkemece karara bağlanır. Üçüncü tür konkordatoda ise hem vade hem indirim birlikte uygulanır.
Bu konkordatoda ise dördüncü tür konkordatoda ise mal varlığının terki suretiyle konkordato yapılır. Borçlu mal varlığını, belli tür mal varlığını alacaklılarına terk eder ve bu mallar satılarak borçlar alacaklılara ödenir. Tabii ki bu konkordato türlerinin tamamında alacaklılarla anlaşılması gerekmektedir. Tabii ki bunun şartlarını da anlatıyor olacağım. Konkordato başvurusu Asliye Ticaret Mahkemesi'ne yapılır. Tabii ki mahkemenin kapısına sadece başvuru dilekçesiyle gitmek yeterli değildir. Çünkü konkordato gerçekten kendine has kuralları, kaideleri olan çok hassas bir kurumdur ve ciddi anlamda da denetim ve gözetim mekanizmaları bulunmaktadır ve buna bağlı olarak da ciddi belgeler talep edilmektedir. Ve bu belgelerin tamamının avukatınız tarafından da ayarlanıp, tedarik edilip, dosya haline getirilip mahkemeye sunulmuş olması gerekir. Yani dava dilekçeniz aslına bakarsanız son aşamadır diyebiliriz hazırlıkta. Buradaki belgelerin bir kısmını sayacak olursak, son üç yılınıza ait mali verileriniz ve bilançolarınız mali müşaviriniz tarafından avukatınıza iletilmiş olması gerekir. Tabii ki aynı zamanda gelir tablolarınız. Çek veriyorsanız piyasaya dağıttığınız çekler, ne kadar, hangileri hangi vadede, alacaklarınızın listesi, borçlarınızın listesi, aynı zamanda defter kayıtlarınız, e-defter kayıtlarınız, bütün mali verilerinizin dosyaya sunulmuş olması gerekir. Konkordato ön projesi gerekir. Bu nedir? Alacaklılarınıza siz hangi vadede ne kadar ödeme yapacağınızın bir planı konkordato ön projesinde mutlaka olmalıdır. Ve son olarak da tabii ki bağımsız denetçi raporu. Bağımsız denetçilerden firma için alınan ve bu borçların bu vadelerde, bu tutarlarda ödeneceğiyle alakalı bağımsız denetçi tarafından yazılmış bütün belge ve bilgilerin araştırılarak ortaya konduğu bağımsız denetçi raporunun da dosyada olması gerekir. Buradaki en önemli nokta şeffaflık ve dürüstlük, gerçekçilik. Mahkeme sizden gerçeğe uygun, en gerçekçi ödeme planını bekliyor. Yani burada ne demek istiyoruz? Farzi misal konuşalım. Firmanız yüz bin lira kar eden bir firma aylık. Ama siz iki yüz bin lira ödeme planında aylık taksitler koymuşsunuz alacaklarınıza ya da yüz elli bin lira ya da yüz bin liraya yüz bin lira koyduğunuzu düşünelim. Mahkeme bunu da reddeder. Çünkü yüz bin lira geliriniz varsa siz yüz elli iki yüz ödeyemezsiniz. yüz de ödeyemezsiniz. Çünkü yüzde yüz olmaz. Mutlaka bir şey çıkabilir, bir aksilik, bir problem çıkabilir. Hayatın olağan akışında farklı giderleriniz olabilir. Mahkeme en önemli konu olarak gerçekçi bir ödeme planını görmek ister. Tabii mali verilerinizle uyumlu, bağımsız denetçi raporunuz, ödeme planınız hepsi birbiriyle de uyumlu olması gerekir. Ve en önemli kurallardan biri de tabii ki iyi niyetli olmaktır. Ve bütün bunlardan sonra Asliye Ticaret Mahkemesi'ne dilekçelerle beraber bütün bu belge ve bilgiler verildiği gibi mahkeme uygun gördüğü takdirde dosyayı kabul ederse üç aylık bir geçici mühlet kararı verir. Ve bu müh- geçici mühlet istenirse talep halinde ve mahkemenin uygun gördüğü takdirde iki ay daha uzatılabilir. Geçici mühlet kararı verildikten sonra firmaya, firma tarafına başlatılmış icra takipleri bir süreliğine geçici mühlet kararına kadar durur ve herhangi bir icra işlemi yapılamaz. Olan işlemlerde durdurulur. Mahkeme şirketi denetlemesi için bir veya üç tane komiser atar. Bu komiserlerin görevi tamamen firmanın ödeme planına uygun bir şekilde hareket edip edemeyeceği ve mali verilerinin denetlenmesi. Bunları denetleyip, yani firma gerçekten söylediği gibi ödemelerini yapabilir mi, mali verileri bunu destekliyor mu? Bunları denetler. Buradaki icra takiplerinin ve icraya devam eden takiplerin de durmasının en önemli sebebi firmanın işlerini icra tehdidi olmadan rahat bir şekilde yaparak borçlarını rahat bir şekilde ödemesini sağlamaktır. Aslında buradaki kanun koyucunun amacı o bölgedeki piyasayı rahatlatmaktan ibarettir. Daha sonra bir yıl süreli kesin mühlet devreye girer. Gerekirse altı ay artı altı ay daha uzatma yapılabilir. Konkordatonun onaylanması için alacaklıların çoğunluğunun mutlaka bu konkordatoyu onaylaması gerekir. Peki diyeceksiniz ki konkordatoyu alacaklılar neden onaylasın? Neden buna onay versin? Zaten bir borcu var. iki yıl, üç yıl neden bu borcu ötelesin ki alacaklılar? Buradaki en önemli konu şu. Siz bir alacaklısınız ve iflas etmeye yüz tutmuş bir firmadan alacağınız var. Zaten iflas ederse bu firmadan alacağınızı alamayacaksınız. Ama mahkeme kararıyla, konkordato komiseriyle hiçbir yere kaçamayacak bir şekilde borcunu ödeyecekken bir firma, neden firmanın iflasa gitmesini istersiniz ki? Tabii ki istemezsiniz. Gemi battıktan sonra içindekiler de batıyor. Ama gemi devam ederse size de borcunu ödeyebilir. Aslına bakarsanız mantık tamamen bundan ibaret. Konkordatonun dezavantajlarından bahsedecek olursak, belge eksikliği veya belge sahteliği durumunda ya da gerçeğe uygun olmayan belgelerin ve bilgilerin olması durumunda mahkeme direkt olarak redde gider ve iflas yoluna başlar. İflas yoluna gidilir. Yani firma konkordato yolunda dosyası reddedildiği gibi iflası başlamış olur. Bu çok önemli bir girizgah. Bunu gerçek anlamda firmaların iyi düşünüp tartması gerekir ve doğru ve iyi niyetli bir şekilde yürütmeleri gerekir bu süreci. İkinci kısım, konkordato doğası gereği maliyetli bir süreç. Gerek bağımsız denetçilerin, gerek mahkemenin aldığı masraflar, harçlar ve bunların tamamı süreç boyunca bir tutar bu videoda vermek doğru olmaz çünkü biz burada konkordato bilgilendirmesi yapıyoruz. Yıldan yıla fiyatlar değişebilir. Bunu internet üzerinden gerekli kuruluşlar arayarak ulaşabilirsiniz ama Ee, genel olarak konkordato maliyetli bir süreçtir firmalara. Bunun dışında gerçekten bu alanda alanında uzman profesyonel bir kadroyla çalışmanız çok elzemdir. Çünkü usulde önemli noktaları barındıran ve işi bilenine vermenin en önemli olduğu işlerden biri konkordatodur diyebilirim. Konkordato iflastan önce şirketi kurtarmak için bir kurtarıcı iken aslına bakarsanız iflas tamamen şirketin tasfiyesini içerir. Ayrıca çokça sorulan sorulardan biri, konkordato sürecinde şirket sahibi kendi şahsi mallarını satabilir mi? Şirket dışındaki mallarını. Arkadaşlar, konkordato sürecine girildikten sonra konkordato komiserinin, yani mahkemenin atadığı konkordato komiserinin izni olmadan hiçbir şekilde kendi şahsi mal varlığını da satamaz. Zaten alacaklılar da bu güvencelere dayalı olarak konkordatoyu kabul ederler genelde. Çünkü hiçbir yere mal kaçıramaz. Konkordato komiseri sürekli orada denetlemeler yapar, mahkemeye raporlar sunar. Yani mecburen o borçları konkordato süreci içerisinde ödemenin gayretinde olur firma. Zaten ödemediği anda direkt iflas edecektir. Ve iflas ettiğinde de kendi malları da, şirket malları da hepsi e, tepe taklak gideceği için ne alacaklı için ne borçlu için bu istenecek bir durum olmayacaktır. Konkordato ne kadar sürer derseniz iki iki buçuk yıl en az sürer. Ayrıca alacaklılar itiraz edebilirler mi derseniz itiraz etme hakları tabii ki var ama çoğunluk olan alacaklı dikkate alınacağı için azınlıktaki alacaklıların itirazları çok da dikkate alınmıyor. Aslına bakarsanız genel olarak konkordato iyi niyetli bir borçlu için bir imdat freni, bir simit, can simidi gibi düşünebiliriz ama kötü niyetli kişi için de zaten iflas edecek firmasının bir de bu masraf ve külfiyetlerle beraber iflasını sağlamış olur. Memleketimizde son dönemdeki ekonomik problemler, mali krizler, bankaların kredi vermemesi, çok yüksek faizler ödenmesi ve insanların alacağını alacağını alamaması, vereceğini verememesi ve bunların tam, tama, ve bunların tamamını dikkate aldığımızda da büyük mali krizlere firmaların açık olmasından kaynaklı olarak konkordato sıkça başvurulan bir yol haline geldi. İyi niyetli firmalar için böyleyken kötü niyetli firmalar için de bu şekilde sonuçlanır. Size tavsiyem, eğer gerçekten mali sıkıntıda olan bir firmada muhasebeciyseniz ya da firmanız kendi firmanızda mali sıkıntılar yaşıyorsanız, konkordato düşünüyorsanız, borçlarınızı ertelemeyi ya da farklı çeşitlerde konkordatoya başvurmayı düşünüyorsanız mutlaka mali müşavir ve avukatla çalışmalısınız. Özellikle avukatınız konkordato konusunda Alanında ehil bir kişi olması, ehil bir kadro olması çok önemli. Bunların tamamına dikkat ederek konkordato sürecine başlarsanız emin olun siz de bu sıkıntıdan konkordato simidi ile kurtulabilirsiniz. Bana bu videoda konkordato ile alakalı soracağınız, bu video içerisinde cevaplamadığım sorularınızı yorumlarda lütfen belirtin. Onları da size bir sonraki videoda cevaplamak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.